1B bak, 1C mi bunlar? Biraz bu tarafa gelsinler bunlar. Hayır, 1B'yi şu araya alalım. İsmail Bey. 1B'yi şu araya alalım. 1C ile 1A arasına alalım. Daha sonra. Evet. Evet, bir yandan sıralara geçelim, bir yandan da bir şeyler söylemeye çalışalım. Sayın Veliler, 2012-2013 eğitim öğretim yılı bugün başlıyor. Bütün velilerimize, bütün öğrencilerimize, bütün öğretmenlerimize hayırlı olmasını diliyorum. İlk günlerde bu şekilde biraz karmaşa olur. Bunlar doğaldır. Ama önümüzdeki birkaç gün içerisinde artık işler rayına oturur ve bütün eğitim ve öğretimimiz güzel bir şekilde devam etmeye çalışacağız. 2012-2013 eğitim öğretim yılıyla birlikte birçok ülkemizde yapılan değişiklikle birlikte okulumuzda da, Taraklımızda da birçok değişiklik oldu. Bunların en büyüğü de bu merkezdeki Atatürk İlköğretim Okulu'nun sadece Atatürk İlkokulu olması. Bu büyük bir değişiklik. Şimdi kafalarımızda sayın velilerimiz bazı soru işaretleri olabilir. İşte nasıl olacak? Bu 4+4+4 nedir, değildir diyerekten. En güzeli, en büyük faydası aynı yaşta olan çocuklarımızın, bakın dikkat ederseniz, şimdi siz gitseniz bile evlerinize aynı yaşta olan çocuklar, yani 6 yaş ile 5,5 yaş arası ile 9, 10, en fazla 10 yaş arası olanlar bu bahçede olacaklar. Bakın dikkat etmişsinizdir, çevrenizde de bir bakın. Hakikaten güvenlik önlemlerini en üst safhada biz aldık. En güzeli etrafına bakın dikkat ederseniz çitle çevirdik. Burada her gün 2 tane öğretmenimiz ve diğer hizmetli arkadaşlarımız ve bizler çocuklarımızın başında olacağız. Bizim için en önemli husus, bizim öncelikli olarak şunu iyi bilmenizi istiyorum. Çocuklarımızın güvenliğini ve sağlığını ön planda alacağız. Bundan hiçbir endişeniz olmasın. Yani çocuklarımızı şu bahçenin dışarısına çıkartmayacağız. Çünkü yan tarafta dere geçiyor, buna benzer. Sizlerden de ricam, eğer okula çocuğumuz yalnız gelip gidemiyorsa sabahları zamanında getirmeniz, Taraklı merkezde oturanlar için söylüyorum, ve akşamda zamanında almanız. Bunları bu şekilde dikkatli bir şekilde titizlikle yerine getirirsek hakikaten faydalı bir eğitim öğretim yerine getirmiş olacağız. İkinci husus, Bizim öncelik verdiğimiz sayın veliler, çocuklarımızı sabahleyin gelirken mutlaka ve mutlaka kahvaltı yaptırmadan okula göndermeyeceksiniz. Bizim çocuklarımıza ilk geldiği zaman soracağımız soru kahvaltı yaptınız mı olacak? Eğer kahvaltı yapmadan bir veli gönderiyorsa 1, 2, 3, 4 o veliyle oturup konuşmamız gerekecek. Çünkü birinci öncelikli husus kahvaltı yapıp öğrencilerimizi götürmek. İkincisi ise temizlik geliyor sayın veliler. Bunlara en azami, en üst seviyede dikkat etmenizi istiyoruz. Bunları da bu şekilde yerine getirirsek hakikaten çocuklarımızın eğitimleri için, çocuklarımızın gelişimleri için sizler de bizlere yardımcı olmuş olacaksınız. Bunun haricinde şu anda kitaplarımız hazır. Hepsine vereceğiz kitaplarımızı. Ama birkaç tanesine eksik olabilir. Bunları da bu hafta içerisinde temin etmeye çalışacağız. Bir de neler lazım olacak diye birçok velilerimiz soruyor. İşte defterdir, kalemdir. Onları öğretmenleri bu hafta boyunca kendilerine söyleyecekler. Şimdi öğretmenlerimiz belli, sınıflarımız da belli. Sadece birinci sınıflar için söylüyorum. Eğer şu an için bugün belli olacak zannedersem o da. Bir isteğe bağlı doğumlular vardı. Eğer onların sayısı hakikaten bizim planladığımızın üstüne çıkarsa bir B şubesini açacağız. Yani 2007 Nisan ayı ile Eylül ayı arasında doğanların sayısı 15 ve üzerine çıkarsa onlara ayrı bir sınıf açacağız sayın veliler. Bunları da şimdiden duyurmuş olalım. Eğer sayıları şu anda 6, 7, 8 gibi olmuştu. Eğer o şekilde kalmışsa bir C şubesinde devam edecekler bunların eğitimlerine. Evet. Bunun haricindeki kafanıza takılan soruları zaman zaman öğretmenlerimize sorun ilk önce. İlk önce öğretmenlerimize sorun. Daha sonra bize gelin sayın veliler. Çünkü neden? Hakikaten yardımcımız yok. 300 tane öğrencinin velisiyle hakikaten onlara bir şeyler anlatmak kolay değil. Hepinize yeterince cevap veremeyebilirim.
Teşekkür ederim.
Türk'üm. Doğruyum. Çalışkanım. İlkem. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Ülküm yükselmek, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefi durmadan yürüyeceğime and içerim. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Türk'üm diye. İyi dersler arkadaşlar.
Bir alkış yapın bakalım. Peki. Evet sayın velilerimiz, öğrencilerimiz saat 9'da çeyrek kala burada sıra olacaklar sabahları. Ve 9'da da dersimiz başlıyor. Öğleyin 12'yi 25 geçe bitecek. 13.30'da öğrencilerimiz yine burada olacak ve 13.45'te ders başlayacak. Öğleden sonra da dersimiz 15.15'te bitmiş olacak. Bu şekilde şu andaki uygulamamız bu şekilde değişirse sizlere tekrar iletmiş olacağız. Peki tekrar söylüyorum, 2012-2013 eğitim öğretim yılı çocuklarımıza, siz ve değerli velilerimize, öğretmen arkadaşlarımıza, memleketimize tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Peki. Birinci sınıflar 1A. Geç bakalım yavaş yavaş bir geçelim. 1B. Evet 1B ile geçsin bakalım. Hadi 1B mi?
Hadi bir B'ye.
Hadi Ahmet.
Çok düşünceli.
Vallahi bak.
Hadi bakalım.
Çek bakayım, benim meşhur olur. Bak Medine'yi çek, abiler internette görür.